Bir kadın ağlıyor gecelerimde, tüm sakladığı duygularının peşinden. Hayalini ezber etmiş, sensizliğin sen halini döküyor gözlerinden. Bir kadın ağlıyor gecelerimde, gündüzleri gülgeç, dermansız gülüşleri, sevinçleri akşamdan kalma, kanayan yaralarına sen basmış, tuz niyetine. Yüreği aşka kırgın, dili şiire. Yalnız gözyaşlarıyla barışık kirpikleri, oturmuş bir özlem şarkısı dinlemekte. Bir kadın ağlıyor gecelerimde, dümeni kırık bir gemide, sendelenmiş ümitleri, ayrılığın rotasına çevirmiş bakışlarını. Yarınsız yarınlara kürek çekmekte. Bir kadın ağlıyor gecelerimde, gözlerine aşk kaçmış. Bir elinde sigarası, sen diye bir of çekip yokluğunun demli çayını içmekte. Unutmayı unutmuş dilleri, sözleri ise tükenmekte. Uykusuz gecelere kurmuş saati, öksüz bıraktığın bir yürekle seni beklemekte. Bir kadın ağlıyor gecelerimde, sensizliğin sen kuytusunda, hem de hıçkıra hıçkıra. Yenilmiş düşleri, zamansız sevmişliğe, sevilmemişliğe. Hani sevilmemek ölüme eş diye diye. Bir kadın ağlıyor gecelerimde.